Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati'ullaha ve rasulehu ve la tenaza'u ve tefşelu ve tezhebe rihukum vasbiru. İnnallâhe ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La tekata'u ve la tedaberu ve la tebâgazu ve la tehasedu ve kûnû ibâdallahi ihvâna. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Aziz ve muhterem müminler, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz elden gider. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Birbirinizle ilgi ve alakayı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Muhterem müminler, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği değerlerden biri de kardeşliktir. Bu kardeşlik farklı dilleri, farklı renkleri, aynı inanç ve aynı idealler etrafında buluşturan iman kardeşliğidir. Bu kardeşliğin temelinde Cenab-ı Allah'a kul, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma bilinci vardır. Bu kardeşlikte bir olma, Biz olma, güçlü olma gayreti vardır. Sen ben davası gütmek, üstünlük yarışına girmek yoktur. Bu kardeşlikte birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmek vardır. Parçalanıp dağılmak yoktur. Bu kardeşlikte muhabbet, merhamet, paylaşma ve yardımlaşma gibi güzel hasletler vardır. Kin, nefret, şiddet ve düşmanlık asla yoktur. Kıymetli müminler, gücünü imandan alan bu kardeşlik anlayışı asırlardır bizi millet olarak bir arada tutmuştur. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek olan sizlersiniz ayetine gönülden iman eden şanlı ecdadımız Malazgirt'te, İstanbul'un fethinde, Çanakkale'de işte bu kardeşlik bağıyla üstün gelmiştir. Nice şehit kanıyla sulanan bu topraklar, İstiklal Harbi'nde bu kardeşlik ruhuyla kıyamete kadar bize vatan olmuştur. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. İlhamını bu ayetten alan milletimiz asırlar boyu İslam'ın sancaktarlığını yapmış, İnsanlığa hizmet etmiştir. Her daim mazlumun yanında yer almış, hakkı tutup kaldırmanın, dünyaya adaleti ve iyiliği yaymanın gayretinde olmuştur. Bu gayreti devam ettirdiğimiz sürece Allah bizi yardımsız ve kimsesiz bırakmayacaktır. İnnemel müminune ihve. Müminler ancak kardeştirler ayetine sımsıkı sarılan ecdadımız bütün zorlukları birlikte omuz omuza aşmıştır. Onlar canlarından geçmiş, bir karış topraktan vazgeçmemiş, mabetlerimize namahrem eli değdirtmemiştir. Bu birlik ve beraberlik anlayışı yaşattığımız müddetçe cennet yurdumuzda ezanlar dinmeyecek. Şanlı bayrağımız yere asla düşmeyecektir. Muhterem müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz, geçmişlerimizden miras aldığımız kardeşlik ruhunu zedeleyecek her türlü söz ve davranıştan kaçınalım. Aynı inanca, aynı tarihe ve ideallere sahip bir millet olarak farklılıklarımızı zenginlik vesilesi sayalım.
İstiklal ve istikbalimiz için geçmişine ve değerlerine sımsıkı bağlı, ahlak ve bilgiyle donanımlı nesiller yetiştirmenin gayretinde olalım. Bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimize sahip çıkalım. Bu vesileyle üzerinde yaşadığımız bu toprakları canlarıyla bize emanet eden aziz şehitlerimizi, ahirete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Hayatta olan gazilerimize Yüce Rabbimizden sağlık ve huzur diliyoruz. Cenab-ı Hak birlik ve beraberliğimizi daim, vatanımızı ve milletimizi payidar eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eble'an nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kur'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitu lealleküm turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbi, şu anda işgal altında olan İslam topraklarında, özellikle Kudüs'teki, Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eyle Ya Rabbi.
Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin de bağımsızlıklarına kavuşup huzur içerisinde cuma namazlarını kılmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Müslümanlara zulmeden, Müslümanlara işkence eden ve Müslümanların kanlarını döken, başta Siyonist İsrail ve Amerika olmak üzere bütün kafirleri de ıslah eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu kafirlerin ıslahları mümkün değilse de kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Cenab-ı Hak okumuş olduğum ayet-i kerimesinde şüphesiz ki Allah iyiliği, adaleti ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötü işlerden, fenalıktan ve azgınlıktan sizleri men eder. O size düşünüp tutasınız diye de öğüt veriyor.